Şekerler geldi.
Getir getir.
Abla saklan. Abla bu ses nereden geliyor?
SQUİD Game bebeği.
Abla telsiz nerede?
Buralarda bir yerdeydi.
Abla çalıştıracağız bekle.
Nisa SQUİD Game bebeği geliyor.
Sorun değil abla telsizi çalıştırırız.
Tamam Nisa diğer karakterleri getiririz.
Aynen abla öyle yapacağız. Aa abla geldi.
Nisa kimi getireyim?
Abla karton keti getir.
Tamam Nisa karton ket geliyor.
Abla karton kek geldi.
Hadi karton ket yen şunu.
Abla karton ket SQUİD Game bebeğini yenebilir mi?
Bilmiyorum ki Nisa deneyeceğiz. Yenemezse diğer karakterleri getireceğim.
Abla karton ket yenemeyecek.
Aa karton ket kaybetti.
Abla şimdi ne yapacağız?
Kimi getireyim Nisa?
Abla Hello Neighbor'ı getir.
Hello Neighbor'ı getiriyorum.
Abla Hello Neighbor geldi.
Nisa Hello Neighbor bence yenecek.
Evet biz de kurtuluruz.
Hadi Hello Neighbor yen şunu.
Abla Hello Neighbor'ı da yenemeyecek.
Aa Hello Neighbor da kaybetti.
Ne SQUİD Game bebeğiymiş ya.
Nisa kimi getireyim?
Hmm, abla bir dakika düşünüyorum. Abla buldum dondurmacı Rod. O kesin yener.
Tamam Nisa dondurmacı Ruth geliyor.
Aa dondurmacı Rod geldi abla.
Hadi dondurmacı Ruth yen şunu.
Yenecek abla yenecek.
Hadi dondurmacı Ruth yen şu Squid Game'i. Ne yapıyor bunlar ya?
Hadi ya şunlar gitse de şekerimi yesem.
Ben de Tojo'yu açacağım.
Aa abla dondurmacı Ruth da kaybetti.
Nisa ne yapayım? Kimi çağırayım?
Abla bir dakika düşünüyorum. Buldum Hulk.
Aa Nisa Hulk kesin yener. Hulk geliyor.
Abla Hulk geldi.
Bence kesin Hulk yenecek. Hadi Hulk gel şunu.
Abla bu da mı yenemeyecek yoksa?
Aa Hulk da kaybetti Nisa.
Abla ne yapacağız?
Buldum Nisa karton doku çağırıyoruz.
Tamam abla çağır hadi.
Neydi? Heh.
Aa geldi.
Nisa karton dog kesin yenecek.
Abla ne yapıyor bunlar?
Bilmiyorum ki Nisa ya.
Hadi kartonluk yen şunu şekerimi yiyeceğim yen şunu. Seni bekliyorum çabuk ol. Kartonduk da kaybetti. Of abla ne yapacağız? Ses geliyor.
Bu Maşa'nın ikizinin sesi.
Ama biz çağırmadık ki.
Evet Nisa biz çağırmadık.
Aa, abla Maşa'nın ikizi geldi. Abla Maşa çok küçük kaldı.
Evet Nisa Maşa'nın yenmesi için büyülmesi lazım.
Ee, Maşa'yı nasıl büyüteceğiz?
Aa Nisa bende büyütme iksiri vardı.
Hani nerede abla?
Nisa burada işte büyüme iksiri.
Aa abla bunu nereden buldun?
Çok eskiden vardı.
Ee, Maşa'ya nasıl içireceğiz?
Bilmiyorum bir yolunu bulup bunu Maşa'ya içirmemiz lazım. Nisa ben gidiyorum bunu Maşa'ya içireceğim.
Aa gitti.
Maşa Maşa hey ağzını aç. Gel Maşa aç ağzını aç. Ay dişlere bak. İç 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 iç. Oo bayağı geldi.
Abla büyüyor.
Bu kadar yeter sanırım. Ya çok mu içirdim bu sefer ne? SQUİD Game bebeğinden daha büyük.
Abla yarısını içirdin çünkü.
Evet çok içirdim. Ama belki yener.
Abla ne yapıyorlar bunlar?
Hadi Maşa yen şu bebeği.
Aa SQUİD Game bebek kayboldu.
Nisa Maşa yendi.
Abla iksir işe yaradı. Tamam abla artık Maşa gidebilir.
Tamam Maşa'ya gönderiyorum.
Heh Maşa gitti abla.
Yeah.
Hmm.
Ah.
Yine mi ya?
Yine mi ya?
Abla ya bundan şeker gelmiyor. Nasıl çalışıyor bu? Of ya. Ee çalışmıyor mu bu? Gelsene ya. Of niye olmuyor? Aa buldum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Gelsene ya. Of ya. Aa kolaymış. Demek ki böyle çıkıyormuş. Abla dondurmalar hazır.
Getir getir. Hey bırak kardeşimi ne oluyor?
Ne oluyor ya? Abla gitti dondurmalar ya.
Alo? Bize beş tane dondurma. Hayır hayır bir koli dondurma. Çabuk çabuk.
Vay be.
Niye böyle dondurma almış bunlar ya? Erimiş bu dondurma. Ah şunu çıkartalım bu çıkıyor mu? Ah? Aa ikisini de mi aynı almışlar? Oh ikisini de aynı almışlar. Manyaklar.
Sipariş verdim. Birazdan dondurmalar gelir.
Bu dondurma canavarı da iki dondurmaları kaçırmış.
Aa Nisa kapı çaldı. Koş kapıyı aç.
Dondurmalar geldi.
Ver ver. Abla dondurmalar geldi.
Hadi getir yiyelim.
Gel buraya. Ah.
Eyvah gitti kardeşim.
Hey, buraya bak.
Maymuş sen mi konuştun?
Evet, ben konuştum.
Maymuş maymuş kardeşimi kim kaçırdı biliyor musun?
Melisa ben bilmiyorum ama mavi çadırdaki gizemli adam kesin biliyordur. Git ona sor.
Mavi çadır mı? Mavi çadır nerede ya?
Hey Melisa, mavi çadıra gitmeden şu kart ve tabancayı da al.
Aa kart ve tabanca. Tamam teşekkürler.
Umarım başarırsın.
Mavi çadır bu odada mı acaba? Açılmıyor. Ha kart.
Eyvah Minecraft.
Hey dur buradan geçemezsin.
Seni sulayalım da biraz gör.
Hey dur bırak elindekini. Onun şakası olmaz. Elindekini bırak. Bırak diyorum sana. Onun şakası olmaz. Hayır.
Islanıyorsun.
Hayır.
Çekil önümden.
Dur yapma.
Aa eridi. Hey mavi çadır nerede?
300 metre ileride.
Tamam. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Aa işte burada olabilir. Kartı okutalım. Burada yoklar. Aa belki şunun aklına gelmişti. Maymuş maymuş. Nisa'yı kim kaçırdı hatırlayabiliyor musun?
Evet hatırladım.
Kim kaçırdı?
Korsan büyücü kaçırdı.
Korsan büyücü mü? Nerede bulurum ben onu?
Onun çok uzaklarda bir tane gizemli ormanı var. Kesin oraya götürmüştür Nisa'yı.
Nasıl gidebilirim oraya?
Koridorun sonundaki yolu takip et. Direkt oraya gider. Ama Melisa dikkat et. Çok tehlikeli. Büyücü korsan çok kötü birisi. Nisa'yı kurtar.
Tamam teşekkürler görüşürüz. Siz ne korsan büyücüler gördük kardeşim bırakmam. Büyücü korsan ormanı burası demek.
Of ya nasıl çıkacağız buradan?
Nisa neredesin ya? Aa bu taraftan sesler geliyor.
Aa sen ne yapıyorsun burada? Seni de mi kaçırdı? Bekle bizi kurtaracaklar.
Scary teacher. Gelme ıslatırım. Gelme gelme. Ee, ee bunda su yok. Aa bir silah daha. Vay be burada da ne çok silah var. Ya! Islanıyorsun. Bitireceğim oğlum seni. Aa eridi. Erittim kızım seni. <laughs> Şu haline bak. Vay be Scary Teacher ne hale geldin. Söyle bana kardeşim nerede?
Beş yüz elli metre ileride.
550 metre ileride mi? Tamam.
Vay Doritos. Bu da dans edip duruyor. Hey korsan büyücü sana diyorum.
Ee 550 metre oldu. Scary Teacher yalan mı söyledi? Ah buradan ses geliyor.
Ne yapıyorsun ya çirkin korsan?
Sesler galiba bu taraftan geliyor. Ah büyücü korsan göstereceğim sana. Üf ya her yer sinek dolu.
Bu ne ya? Ice cream adam. E ne yapıyor? Buraya mı geliyor? Gelsin bakalım bunu da eriteceğiz. Gelme, gelme, gelme sakın gelme. Bak ıslatırım ha. Bak eritirim oğlum gelme. Lan gelme. Benden günah gitti. Aa! E buna bir şey olmuyor. İşte eriyorsun. Kardeşin nerede? Çabuk söyle. Aa eridi. Söyle bana kardeşim nerede?
Düz devam et.
Tamam teşekkürler. Bu ne ya? Hey sen de kimsin? Çabuk dışarı çık. Aa çıkıyor.
Dur arkadaşım ateş etme.
Hey sen de kimsin?
Nereden gördü ya bu beni?
Buralarda bir büyücü, yanında da çocuk gördün mü?
Büyücü çocuğu kaçırdı o tarafta çadırı var. Oraya sakladı çocuğu.
E nereden gidilir?
Yalnız oraya girmek için kart lazım. Kartın var mı?
Yo benim kartım yok ki hepsini kullandım. Sende var mı? Versene.
Nerede bu kart? Bu değil. Bu benim dostum Akrep.
Ana.
Bu da şurada tanıştık. Ağacın altında tanıştık. Ee, bu, bu, bu da değil.
Tövbe tövbe.
Ee, kart. Heh, bu işte bununla gireceksin oraya.
Tövbe bismillah delirmiş ya. Aa işte orada.
Hey aç çıkacağım.
Büyücü de orada. Bekle Nisa kurtaracağım seni.
Hey çirkin büyücü çıkar beni buradan.
Büyücü korsan, büyücü korsan.
Hey korsan büyücü sana diyorum.
Baksana bende neler var. Bak. Ver kardeşime al parayı. Ağaca gireceksin ağaca. Neyse aman boş ver. Nisa geldim kardeşim.
Abla çıkar beni. Ah.
Ah, Nisa.
Abla. Abla çok sağ ol ya.
Kardeşim benim. Köpüş köpüş mavi kırmızıya geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var başlayalım.
Geliyor.
Nisa paraları çıkar.
Tamam tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
Nisa sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa Nisa gidiyor.
Oo, işte buradasın.
Ama ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı el. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? E ben de ellerimi sallıyorum bakayım ne olacak. E, ittiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı el, gel bakalım.
Bu da gidiyor bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Ay. Oha mavi kırmızı el. Eh, gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hı? E bu yapıyor oluyor ben yapıyorum niye olmuyor? Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz.
Ama savaşıyorlar.
Aa yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala sonra gel paralarını al.
Tamam bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek.
Ee,
Ne yapıyor bu ya?
Mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, ey, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti ne yapacak acaba?
Hello neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Oh, onu, bu ne lan?
O karşılaştırıyor.
Ay, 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 ah, uh, ah, ah.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşü mü alacak?
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak bu paraların hepsi senin.
Evet bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş. Nisa koş koş.